Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 666 arayanları izleyeceğiz. Bakalım. Bu numarayı tehlikeli olan diyor bunlar. Bakalım. Ama 666 kimleri tehlikeli diyor. Mesela. Bakayım şunu izleyelim.
Üzere kuruldu. Filmin
Bazıları 666'nın tehlikeli olduğunu inanmıyor. Bazıları inanıyor.
Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu sevdiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kesinlikle aramamanız gereken 10 telefon numarası.
İzleyelim.
Asla aramamanız gereken telefon numaraları ile karşınızdayız. Bu sayıların lanetli olduğu tahmin edilmekte ve onlarla ilgili çeşitli efsaneler bulunmaktadır. Bu numaraları yanlışlıkla olsa bile aramamanızı tavsiye ediyoruz. Yıllardır tüm dünyadaki insanlar 666-666-6666 veya 1-666-666-6666 numaralı telefonlardan ürpertici mesajlar aldığını söylemekteler. Bazı insanlar bu telefon görüşmelerinin ve mesajlarının şeytan tarafından yapıldığına inanıyor. Birçok durumda aramalar telefon faturasında görünmez. Bununla ilgili birçok söylenti dolaşmakta. İnsanlar böyle mesaj aldıktan veya aramadan sonra telefonla kayıtlı olmadığını söylüyorlar. 8 numara 999-9999. Tayland'daki bir kentsel efsaneye göre 999-9999 lanetli bir sayıdır. Onu arayıp bir dilek tutarsan istediğin hemen kabul oluyormuş. Ancak bu dilek kabul olduktan sonra bir bedel ödemek zorunda kaldığı söylenmektedir. Buna göre dileği kabul olmuş kişi kısa bir süre sonra korkunç bir kazada ölecektir. Bu efsane o kadar yaygın ki bunun hakkında yapılmış bir film bile var.
Aa, filmi de var.
7 numara Kırmızı sayılar. Pakistan'da insanlar birbirlerine ekranda kırmızı renkte görülen numaralardan gelen aramaları cevap vermemesi ve o numaraları aramamaları konusunda uyarıyorlar. Bunların lanetli telefon numaraları veya ölüm çağrıları olduğu iddia ediliyor. Söylentilere göre çağrıyı cevapladıysanız ani bir şekilde sizi öldüren beyin kanamasına neden olacak yüksek frekanslı bir sinyal duyarsınız. Bu numaralardan gelen aramaları cevaplayan insanın öldürüldüğüne dair raporlar bulunmaktadır. 6 numara. Japonya'da 4444 numarası Sadako numarası olarak biliniyor.
Böyle şeyler var mı ya?
Bu numarayı ararsanız garip ve ürkütücü gürültüyü duyabiliyor olmanız gerekir. Numarayı arayan herhangi birinin bir kaza anında bir hafta içinde öleceği rivayet ediliyor. Japonya'da 4 sayısı şi yani ölüm kelimesi gibi görünüyor. Bununla alakalı birçok Japon filmi de bulunmaktadır. Filmlerde dikkat ederseniz 4 rakamı hep bir ölüm çağrısı olarak gösterilmiştir. 5 numara. Bulgaristan'da 0888 888 888 numaralı telefonun lanetli olduğuna inanılmaktadır. Bu numaralı telefonuna sahip kişinin korkunç bir şekilde öleceği söylenmektedir.
Aha.
Numarayı alan ilk adam ölümcül bir kanser türünden öldü. İkinci adam sokakta vurularak öldürüldü. Numaranın üçüncü sahibi de sokakta vurularak ölmesi bardağı taşıran son damla oldu. Bunun üzerine endişeler duyulunca cep telefonu şirketi Mobitel onu askıya almak zorunda kaldı. Bu numara artık kapsam dışı olan numaralar içinde kendine yer buldu.
Kafam dışı. Aramıyor yani şimdi artık herhalde.
4 numara. Bazı Asya ülkelerinde insanlar 1-000-000-0000 telefon numarasının lanetli olduğunu iddia ettiler. Onu aradıysanız eğer 15 insan çağırmanızı ve bu lanetli numarayı başka birilerine söylemenizi ve dediklerini yapmamanız durumunda öleceğinizi söyleyen bir erkek sesi duyabilirsiniz.
Oha, erkek sesi mi?
3 numara 666.
Aa, şey bu arkadaşlar 666 bazı genellikle en çok 666 biliniyor ama 666'yı bazı kişiler arıyor, bazı kişiler aramıyor. Bazıları korkuyor, bazıları korkmuyor. Yani şöyle diyeyim. Bazıları inanıyor 666 lanet olduğunu, bazıları inanmıyor. Neyse devam edelim.
Bu sayının şeytanın rakamı olduğunu birçoğumuz bilmekteyiz. Bunun böylece yayılmasındaki en büyük etken Amerika'da çıkan lanetli söylentiler olmuştu. O yüzden bu numara sadece Amerika'da değil tüm dünya üzerinde lanetli bir sayı olduğu öngörülmektedir. Biz bu konuya fazla hakim değiliz. O yüzden aramaya pek cesaret edemedik. Çünkü hakkında çıkan pek çok korkunç hikayeler bile insanı ürpertmeye ve o numarayı aramamanız yönünde bir etki bırakıyor. 2 numara 1-2017 404-2604. Bu sayı korku filmi olan Carrie'yi tanıtılmak üzere kuruldu.
Carrie.
Filmin sonunda Carrie'yi ara ve ondan sonra bu numara gözüküyor. Numarayı aradığınızda farklı bir numara ürpertici mesajlarla sizi 3 kez arıyor. Birincisi korkunç çığlık atıyor. İkincisi ürkütücü bir şarkı ve üçüncüsü de korkunç bir fısıltı oluyor.
Bir numara, rastgele numara.
Aynen rastgele.
Birçoğumuz rastgele bir numarayı aramış ya da yanlış aradığını söyleyen bir yabancı numarayla karşılaşmışızdır. O numaraların arkasındaki kişileri bilmediğimiz için uzak durmamız daha iyi olacaktır. Belki o kişi bir katil ve kötü niyetli biri olabilir. Üniversite öğrencisi Fatma Nur da gelen yabancı bir numarayı cevap verdiğinde yanlışlıkla aradığını söyleyen birisiyle karşılaşmıştı.
Oha, yabancı aramış. Zaten.
Fakat o şahıs sürekli numarayı arayarak izini sürmüş ve tecavüz edip vahşi bir şekilde öldürmüştür. Siz siz olun, bu numaralardan uzak durun.
Arkadaşlar bugünkü video bu kadar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın aşağılardan. Bay bay.